Sıradaki sorumuzla devam edelim. Herkes bir okusun, yapmaya çalışsın. Ben de hemen size eşlik ediyorum. Şimdi onuncu sorumuzda ne demiş? Bugün elli dört yaşında olan bir babanın çocuklarının yaşları toplamı otuz dörttür demiş. Tamam mıyız? Sonra iki yıl önce babanın yaşı çocukların yaşları toplamının iki katına eşit olduğuna göre bu babanın kaç çocuğu vardır? Şimdi gençler burada şunu yapalım. Babaya ne diyeceğim? Baba elli dört yaşında, tamam. Çocukların yaşlar toplamına da Ç diyelim. Çocukların sayısını bilmiyorum. O zaman buradaki kişi sayısına X diye bir isim takacağım. Tamam mıyız? Kaç tane çocuk var? X tane var. Peki çocukların yaşları toplamının kaç olduğunu biliyormuşuz? otuz dört olduğunu biliyormuşuz. Şimdi iki yıl önceye geri döneceksem, şimdi baba iki yıl gençleşecek.
elli iki.
Ne olacak?
elli iki oldu.
elli iki olacak. Peki çocukların her biri de iki yıl küçülecek mi?
Evet. Ama ben oradan gitmedim mesela.
Tamam, bir de buradan deneyelim. Seninkini de sonra dinleyelim. Şimdi otuz dört çocukların şimdiki yaşları toplamıydı. Peki iki yıl önceye geri döneceksem ne yapıyorum otomatik olarak? Her bir çocuğu iki yaş küçülteceğim. Kaç çocuk var gençler? X tane çocuk var. O zaman ne diyorum? otuz dört eksi iki çarpı x. Her bir çocuk iki yaş küçültüyorsa o zaman x kadar çocuktan yaşlar toplamından da iki x azaltacağımı biliyorum. Burada e, anlaşılmayan bir şey var mı?
Hayır.
Diğer arkadaşlarımız da umarım hemfikirdir. Şimdi iki yıl önce babanın yaşı çocukların yaşları toplamının iki katına eşittir demiş. O zaman ne yapıyorum hemen? elli iki eşittir iki çarpı otuz dört eksi iki x diyorum. Şimdi böyle gitmemin sebebi hepinizin kafanızda rahat bir şekilde arkadaşlar denklemi kurabiliyor olmanızı görmem. Şimdi ne yaptım?
Aa,
Her tarafı iki ile sadeleştirdim. Ne geldi? yirmi altı eşittir otuz dört eksi ne geliyor gençler?
evet. iki x.
iki x geliyor. Peki şimdi ne yapıyorum hemen? otuz dörtten kaç çıkarsa yirmi altı kalır?
Hmm, sekiz.
Sekiz.
X o zaman dört.
Tamam, güzel. O zaman ne yapıyorum? iki x sekiz ise o zaman x dört çıkar diyorum.
X dört.
E, x demek ne demekti? Kaç çocuk olduğunu söylüyordu. E biz de zaten kaç çocuk olduğunu arıyormuşum. Cevabı dörttür.
Anlaşıldı?
Hı hı.
Tamam. Şimdi devam edelim. Ne diyoruz? on birinci sorumuzu şöyle açayım size. Bir okuyun hemen. Ne demiş? Bir annenin bugünkü yaşı yirmi dokuz. Hemen denklemimi şöyle köşede yazayım. Anne yirmi dokuz yaşındaymış. Peki kızının yaşı kaçmış o zaman? dokuz. Onu da not aldık. Sonra devam ediyorum. Kaç yıl sonra annenin yaşı kızının yaşının iki katına eşit olur demiş. X yıl sonra dersem anne yirmi dokuz artı X yaşında olacak. Kız K artı X yaşında olacak. Ay K diyorum pardon, dokuz yaşındaydı. Kızın yaşını biliyorduk. Aklım gitti yani yine. dokuz artı X. Şimdi ne istedik? Annenin yaşı kızının yaşının iki katı. O zaman iki çarpı dokuz artı X annenin yaşına eşitmiş. Ne yaptınız hemen? ikiyi genişlettiniz. Buradan on sekiz artı iki x neye eşit oldu? yirmi dokuz artı x'e eşit oldu. on sekizi bu tarafa atarım. on bir eşittir. X'i de karşıya attığımızda bir x kalır. O zaman ne dediniz? on bir yıl sonra bizler annenin yaşının kızının yaşının iki katı olduğunu görebiliyoruz. Var mı anlaşılmayan bir şey? Ali'cim anlaşıldı mı? Sana sataşalım bugün.
Anlaşıldı hocam.
Barancığım teşekkürler. Hadi bakalım sıradaki soru, on ikinci soru. Aylin sesin çıkmıyor Aylin. Hadi. Şeyda sen de öyle. Defne zaten uyuyor. Ekrana bakıp uyumayalım. Hadi. on ikinci soruyu okuyalım. Aslı ile Serdar'ın bugünkü yaşları toplamı kırkmış. O zaman A'lı S'nin toplamını hepiniz benimle birlikte kırk yazdınız. Güzel. Şimdi ne istiyorum? beş yıl önce Aslı'nın yaşının üç katı Serdar'ın yaşının iki katına eşitmiş. Şimdi ne yapacağım? Aslı'yı beş yıl önceye geri döndürüyorum önce. Ne dedim? A eksi beş dedim. Peki bunun yaşının üç katı nereye eşit olduğunu söylüyor. Hemen oraya bakıyorum. Serdar'ın yaşının iki katına eşitmiş. O zaman hepimiz neyi biliyoruz? Serdar da otomatik olarak yaşını küçüleceğini biliyoruz. O zaman S eksi beşin iki katını alacağız. Şimdi burada ne yapabilirim? Hemen üçü dağıtırım, ikiyi dağıtırım. Bir denklemi yazayım. Ne geldi? üç A Eksi on beş eşittir iki S eksi on geldi. Eksi onu bu tarafa attık. üç A eksi beş eşittir iki B, pardon iki S geldi.
Beş.
Peki bizden kimin yaşını istiyor? Ona göre çünkü denklemlerden çekmeye bakacağım. Aslı'nın yaşını istiyor. O zaman ne yapabilirim gençler? S'leri burada yalnız bırakalım. Şimdi ben bir bu denklemi kullanmak istiyorum. Bir de buradan S'yi yalnız bırakmak istiyordum. O zaman her iki tarafı ne yapacağım? ikiye böleceğim ve böylece S değerimizi bulacağız. S değerimiz buradan ne geldi o zaman? üç A bölü iki eksi beş bölü iki geldi. Peki yukarıdaki denklem bize neyi veriyordu? A ile S'nin toplamının kırk olduğunu vermişti. S gördüğümüz üzere yukarıdaki ifadeyi yazalım. Ne gelecek? A artı üç A bölü iki eksi beş bölü iki eşittir kırk dediniz. Eksi beş bölü ikiyi karşıya atalım. Şimdi burayı toparlayalım. iki ile A'yı çarpacağım, iki A. üç A'yı eklediğimde ne oldu? beş A bulduk. Bölü iki. Şimdi eksi beş bölü iki de buraya artı olarak giderse toplarsak iki ile kırkı çarptık seksen. beş koyduk. seksen beş bölü iki. Her iki tarafta paydalar eşit olunca ne yapıyorduk? Sadeleştiriyorduk. Sonra devam ediyorum. beş A'nın değerinin seksen beş olduğunu gördüm.
O zaman A on yedi.
Çok güzel. O zaman her iki tarafı beşe böldüğümüzde A değerimizin de on yedi olduğunu görürüz.
A on yedi.
Bize de zaten Aslı'nın yaşını sormuştu. Cevabı bulmuş olduk. Anlaşılmayan bir yer varsa söyleyin gençler. Eğer soruyu anlamadım diyorsanız ufak bir özetle geçebilirim. Herhalde sıkıntı yok. Şimdi devam edelim. Bir sonraki testimize başlıyoruz arkadaşlar. Güzel gittik. Hadi bakalım herkes şimdi birinci soruyu okusun. Ne bulduk? Bulan var mı cevap? Bir sen? Var mı cevabın? Arda, Yücel. Hadi cevap verin biraz.
Neyse ben başlayayım madem. Şimdi ne demiş arkadaşlar?
Eksi bir olabilir belki ama emin değilim.
Hadi bakalım. Şimdi üç kardeşin iki yıl önceki yaşları toplamının iki yıl sonraki yaşları toplamına oranı yedi bölü on demiş. Şimdi bu üç kardeşi şöyle diyeyim arkadaşlar. Yaşları toplamına T diyeyim. Anlaştık mı? Şimdi bu üç kardeşin iki yıl önceki yaşları toplamını hesaplamak istersem şimdiki yaşları toplamından kaç çıkarmam gerektiğini biliyorum. altı çıkarmam gerekiyor. Tekrar ediyorum. Şimdiki yaşları toplamına ne dedim? T dedim. iki yıl önce üç kardeşin yaşları toplamı her biri ikişer yaş küçüleceğinden toplamdan altıyı çıkartırım diyordum. Peki yaşları toplamının bir de nesini istedim sizden? iki yıl sonrasını istedim.
İki sonraki.
Bu da şu demek oluyor. Şimdiki yaşları toplamına her bir kişi ikişer yaş büyütürsem e, üç kişi olduğuna göre üç kere ikiden altı ekleyeceğim demektir şimdiki yaşları toplamına. Ve bu yaşları oranlarında yedi bölü on olduğunu görüyoruz. E ne yapacağız? İçler dışlar yapacağız. on t eksi altmış eşittir yedi t eksi pardon artı ne geldi?
Kırk iki.
kırk iki geldi. Ne yapıyorum? yedi t'yi hemen sol tarafa atarak üç t eşittir. Eksi altmışı da sağ tarafa attık.
Yüz iki.
yüz iki çok güzel. O zaman üç kardeşin yaşları toplamının kaç çıktığını görüyoruz?
Otuz dört geliyor.
otuz dört. Peki bize zaten bugünkü yaşlar toplamı sorulmuştu.
Otuz dört.
O zaman cevabımız Edirne der geçir.
Ya ben hiç böyle yapmadım.
<laughs> Sen de farklı yoldan. Olabilir.
Evet.
Hocam ben de farklı yaptım.
Tamam olabilir ama ee,
Ama ben şeyi bulamadım. yüz ikiye ulaşamadım zaten.
e peki senin yaptığın yol nasıldı?
E, Çok karışık. Ben size fotoğrafını atarım onu. Şimdi burada anlatıp kafaları karıştırmayayım.
Tamam olur. Peki bu yöntem şu an en sade şekilde olabiliyor aslında. Bunu anlayabildik mi?
Bu bir nebze daha kolay.
Evet.
Yani kolay.
Aynen. Hani ben e, işlemlerinizi yaparken şundan yanayım.
Hocam
Olabildiğince en sade, kafa karışıklığına sebep olmayacak şekilde yaparsanız daha kolay olur.
Tamam.
Tamam.
Ama dediğim gibi problemler olsun ya da matematiğin herhangi sorularında görüyorsunuz ki farklı yollarda mevcut. Yani illa benim yolum olacak diye bir şart yok. Bunu tekrar edelim. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım. Katılım çok güzel bu arada. Teşekkür ederim hepinizin katıldığı için.
Ne demek hocam?
Hocam.
Evet, okuduk mu soruyu?
Evet.
Hadi bakalım ne diyor? İki kardeşin bugünkü yaşları farkının yaşları toplamına oranı ne gelmiş? dört bölü yirmi üç gelmiş. Şimdi benim aklımdan çıkarmayacağım bir bilgi neydi? Şurada şu cümleyi görünce hemen bunu hatırlatmak istedim. beş yıl sonra diyor. beş yıl önce beş yıl sonra fark etmez. Neyi unutmayacaktık gençler? Yaşlar farkı hiçbir zaman değişmeyecek. Şimdi o zaman bu büyük, iki kardeşten büyük olanı X yaşında diyelim, küçük olanı da Y yaşında diyelim. Yaşlar farkı demişti. O zaman X eksi Y bölü yaşlar toplamına oranı demiş. O zaman X artı Y oldu paydada. Eşittir kaç vermişti soru bize? dört bölü yirmi üç. Peki şimdi buradan şöyle bir içler dışlar yaparak neyi elde ederiz? yirmi üç x eksi yirmi üç y eşittir
dört x artı dört.
dört x artı dört y.
Artı
Peki dört x'i karşıya attım. on dokuz x. Eksi yirmi üç y'yi de karşıya attım. yirmi yedi y geldi. E şimdi burada ne yapıyordum hemen? Çaprazlama katlarını, katsayılarını kullanarak katlarıyla ifadeleri yazıyordum hemen ortak katlarda. Mesela x'e yirmi yedi k derken y'ye ne diyordu?
on dokuz K.
on dokuz k. Şimdi bu cepte kalsın. Neden bunu kullanma taraftarıyım? Dikkat edin şimdi denklemde bize ne sormuş? beş yıl sonra bu oran bu sefer bir bölü yedi oluyor diyor. Şimdi beş yıl sonra dediğinde x eksi y değişir mi gençler?
Hayır.
Farklar değişmezdi, yaş farkları. Yani hadi x eksi y yazmayayım. X'in ne olduğunu biliyorum. yirmi yedi k olduğunu. Y'nin ne olduğunu biliyorum. on dokuz k.
yirmi.
Aradaki fark her zaman kaçmış? sekiz K'ymış. Onu yazarım otomatik. Peki şimdi beş yıl sonra şimdiki yaşları toplamına bakalım. X artı Y yani yirmi yedi K ile on yedi K'yı toplarsam kaç bulurdum? Ay, pardon, yirmi yedi K ile on K'yı toplarsam kaç bulurdum?
on dokuz, kırk, kırk iki, hayır kırk, kırk altı,
Şimdi mesela bu kırk altı K.
Kırk altı.
kırk altı,
Peki ama beş yıl sonra o zaman ne oluyordu? kırk altı K'ya iki tane kişinin beş yıl sonraki yaşlarını toplayacağımız için beş kere ikiden on ekliyorum.
elli. on.
Ve eşittir ne diyoruz buna? bir bölü yedi diyoruz.
elli altı.
Şimdi içler dışlar yaparsam ne oldu? kırk altı K artı onun sekiz ile yedinin çarpımından ne geldiğini biliyoruz.
kırk altı,
elli altı K geldiğini.
elli altı.
Elli altı.
E kırk altı K'ya karşı attığımızda on K'nın ona eşit çıktığını, yani K'nın değerinin kaç olduğunu gördük?
on K, bir,
Bir.
bir olduğunu gördük. Bizden ne istemiş hemen şuna bakalım bir. Bugünkü yaşlar toplamı. E bugünkü yaşlar toplamında ne demiştik gençler?
kırk altı,
kırk altı. E kırk altı K pardon kırk altı K dedik. K yerine bir yazarsak o zaman yaşlar toplamı kırk altı geldi diyeceğim.
Geçelim mi?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım. Üçüncü sorunuz. Berencim hoş geldin. Gelmişsin.
Hoş buldum hocam, ben zaten buradaydım.
Vallahi geçen ders yoktum Berencim. Hiç göremedim ismini.
Geçen ders yok muydum? Nasıl hocam, geldim ya, sesim ses verdim hatta.
He, hadi öyle olsun diyeceğim ama pek yemedim neyse. Sude Gazioğlu'nun da hiç sesi çıkmıyor.
Allah Allah. Hocam ben ses verdim ama geçen ders geldim.
Tamam Berencim. Hadi bakalım üçüncü soru.
Hmm.
Şimdi bir anne ile kızının bugünkü yaşları toplamı otuz. Anneye A dedik. Kızına da K dedik. Yani denklemi ne yazdık?
Ne?
Efendim Halil? Evet, katılın bakalım. Beren ne yazarız?
Hocam valla ben bilmiyorum.
Tamam hadi beraber yazalım.
A.
Anne ile kızının yaşları toplamı cümle sana otuz demiş. O zaman sen buraya A ile K'nın toplamını otuz dersin. Devam edelim. Peki üç yıl sonra annenin yaşı dediğimde Şeyda ne deriz?
A.
Annenin yaşı üç yıl sonra dediğine göre
Artı üç.
Ha,
A artı üç diyeceğim.
üç K ama ama anneninki demiyor mu?
E tamam üç yıl sonra annenin yaşı, anne üç yıl büyüyecek.
Ay zaten öyle değil.
Peki üç yıl sonra şimdi anne büyürken kızı büyümüyor mu?
Evet.
Büyüyor. O zaman K artı üç dedim. Peki ne oluyormuş?
Çarpı
Cümlenin devamına bakıyorum. Kızının yaşının beş katı.
Beş
Yani şuradaki denklemin beş katı
çarpı
Çarpı beşi.
A artı üçe eşit. Peki ne diyor? Anne bugün kaç yaşında? Annenin yaşını merak ettiğime göre o zaman K'yı A cinsinden yazarak ikinci denklemde yerine yazalım. Yani K eşittir otuz eksi neymiş? A'mış. Devam ediyorum gençler. Hemen ikinci denklemi yazıyorum. Tabii şurada K gördüğüm yere ne yazmak istiyorum artık? otuz eksi A yazacağım. O zaman şu parantez içisini, içini tekrar toparlayalım. otuzda üçü toplarım. otuz üç yanında da eksi A var.
Otuz Ah,
Şimdi bu beşi de üzerine dağıtarak aşağıdan denklemi tekrar yazarak devam ediyorum. A artı üç eşittir.
yüz altmış,
beşi çarparak gidelim gençler.
yüz altmış beş, yüz altmış beş.
beş ile otuz üçü çarptık. Ne geldi? Tamam, yazıyorum. yüz altmış beş.
Eksi beş A.
Peki devam edelim hemen. Yanından ne geldi?
Eksi beş A.
Eksi beş
Eksi beş A.
Mesela
A. Tabii ben beşi yazamadım. Bir dakika tekrar toparlayayım. Eksi, pardon. Eksi beş A dedik. Şimdi beş A'yı karşıya attınız.
Altı eşit.
üçü buraya attınız. altı A'nın ne olduğunu gördünüz? yüz altmış iki.
yüz altmış iki.
Beş. Ha,
Peki her tarafı altıya bölelim. on altıda altı kaç defaydı?
iki, yirmi yedi.
iki. Oradan da kırk ikide altı yedi oldu.
Ha. Sekiz,
Çok güzel. A'nın değerini o zaman kaç buluyormuşuz? yirmi yedi.
yirmi.
Anlaştık?
Evet.
Evet.
Güzel. Sevindim. Şimdi sıradaki soruyu hemen paylaşacağım sizinle. Sizler onu okurken. Hadi bakalım bir okuyun. Ne dedi? Bir babanın bugünkü yaşı ile üç çocuğunun yaşları toplamı yetmiş dörttür demiş. sekiz yıl sonra babanın yaşı çocuklarının yaşları toplamına eşit olacağına göre baba bugün kaç yaşındadır? Fikri olan ne yazayım hemen şuraya? Çocukların yaşları toplamı üç çocuk da olsa şuraya şey yazacağım gençler, haberiniz olsun.
İki.
Ç. Tamam.
Ha, tamam, tamam.
Öyle bir isim takalım.
O zaman B artı C eşittir yetmiş dört oluyor. Denk.
Yani B artı üç değil mi?
Çok güzel.
B artı üç C.
Tamam, söyleyin siz, ben yazarım, sıkıntı değil.
Eşittir yetmiş dört.
Tamam. Şimdi sekiz yıl sonra olunca baba da büyür, çocuklar da büyür, değil mi?
B artı sekiz.
Evet.
B artı sekiz babanın yaşı. Peki çocukların yaşları toplamı ne olur?
B artı Ç artı.
Ç
C artı sekiz.
artı dört sekiz değil mi?
Evet.
yirmi dört mü?
yirmi dört.
Evet.
sekiz değil. Güzel. Şeyda iyi uyardı bizi orada. Ne yapıyorsunuz? üç çocuk var gençler. O zaman her biri sekizer yaş büyüyeceğine göre sekiz kere üçten toplamı yirmi dört arttırırız diyeceğiz. Bunu kaçırmayalım. Sonra devam edelim. Ne diyordu soru? Çocukların yaşları toplamına eşit oluyormuş. Yani B artı sekizin Ç artı yirmi dörde eşit olduğunu görüyoruz.
Eşittir.
Oradan devam edelim hemen. Şimdi neyi istiyor? Babanın yaşını istiyor. O zaman Ç yerine B'li denklem yazmak isterim. Öyle değil mi?
Bu
Evet.
Yani Ç eşittir yetmiş dört eksi B yazarsam alır bunu da ikinci denklemde yerine koyarım.
B
Böylece B artı sekiz eşittir ne gelir?
eşit yetmiş dört eksi B
Anlamadım.
yetmiş dört eksi B artı yirmi dört.
artı
Zerencim şöyle bir şey
Şeyi anlamadım.
çarpı
yaptık. İlk denklemde B ile Ç'nin toplamını yetmiş dört bulmuştuk ya.
Ama çocukların şu an Ç artı yirmi dört eşittir yetmiş dört eksi B mi?
Hayır. Çocukların Ç artı yirmi dördü değil. İlk denklemde dedim ki Ç'yi B cinsinden yazmak istiyorum. O zaman ne yapıyorum?
Ha, anladım.
B'yi karşıya atıyorum.
Anladım.
Cevap kırk beş çıkıyor o zaman.
Hemen bakıyorum tatlım ben de. Şimdi sizler buradan sekizi çıkardığınızda burada ne kaldı? on altı kaldı. B'yi de karşıya attınız.
altı.
iki B eşittir o zaman.
B doksan.
Ne geldi buradan? doksan geldi. Her tarafı da ikiye böldük.
B eşittir kırk beş.
O zaman B değerinin kırk beş olduğunu söyleyeceğiz. Yani baba kırk beş yaşında. Güzel. Şimdi anladık mı?
Evet.
Evet.
Sorusu olan var mı? Diğer arkadaşlarımızın hiç sesini alamıyorum. Merak içerisindeyim.
Anladım.
Güzel. <laughs> Simay, Nehir, ses verin arada. Hadi bakalım devam. Sizler bu sefer beşinci soruyu çözün. Bekliyorum. Hadi bakalım.
Bir babanın iki yaşı.
Sizden cevap bekleyeceğim. O yüzden biraz bekliyorum. Ne buldunuz?
Bir dakika.
Başlayalım mı beraber yapmaya?
Evet.
Hadi başlıyorum. Şimdi bir babanın bugünkü yaşı ile iki çocuğu, bu iki önemli bizim için. İki çocuğunun yaşları toplamı neymiş? E, toplamının iki katına eşitmiş.
Babanın iki katına.
Pardon. Evet, ben bir an toplamını alacağım diye okudum. O zaman şöyle diyorum. Babaya B dedim. B eşittir ne yapacağım gençler? Hemen çocukların yaşları toplamını Ç dersem iki çarpı Ç yazarız. Öyle değil mi?
Evet.
Ben öyle yapmadım. Ç artı Ç. Çünkü yaş toplamları ya.
Tamam. Aynı şey demek iki Ç. Şimdi on bir yıl sonra babanın yaşı. on bir yıl sonra baba ne olacak? B artı on bir.
B artı on bir.
on bir.
Peki çocukların yaşları toplamı ne olacak? Ç artı yirmi iki.
Ç artı yirmi iki mi?
Çünkü iki tane çocuk var.
yirmi iki.
Her biri on bir yaş büyüyecek. O zaman Ç artı yirmi iki oldu. Peki ne diyor? Babanın yaşı çocukların yaşları toplamının toplamından on bir fazla. Yani buna on bir eklediğimizde bizler babanın yaşını buluyoruz.
Babayı bul.
O zaman şu on birleri bir taraf tarafa götürelim hemen. Buradan ne elde ettim? B eşittir Ç artı yirmi iki elde ettim.
Ç artı
yirmi iki.
Yukarıdan B'nin ne olduğunu biliyorum. iki Ç olduğunu biliyorum.
iki Ç.
iki Ç.
O zaman yerine koyma metoduyla iki Ç eşittir Ç artı yirmi iki yazabilir miyim?
Ç eşittir yirmi
Evet.
İ'yi karşıya attığımızda bir Ç'nin
iki olur.
Evet.
değerinin ne olduğunu öğreniriz.
yirmi iki.
yirmi iki.
yirmi iki, kırk dört yaşında.
Ç yirmi iki ise baba bunun iki katı kadardı. kırk dört oldu.
kırk dört.
E baba şimdi kırk dört yaşında ama bize neyi sormuş? Baba on bir yıl önce.
on bir yıl önce.
E on bir yıl önce geriye dönersem o zaman baba on bir yıl önce otuz üç yaşındaymış.
otuz üç.
Anlaşıldı mı gençler?
Evet.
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 Çok güzel. O zaman bugünlük bu kadar diyoruz. Süremiz de dolmuş.